Bize bütün getirdiği kolaylıkların yanında çok ciddi bir şekilde yani ben hem çocuklarımıza hem bizlere bunların yoksunluğunu, yani bir parça bir kullandığınız internete biraz geç girseniz gerilmeye başlıyorsunuz.
Gerilmeye başlıyoruz, değil mi?
Şimdi değil mi? Yani her gün mesela 10 saniyede girdiğiniz internete bir dakikada girseniz ya ne oluyor falan başlıyorsunuz. Bu ciddi bir ruhsal değişim yani insanda. Sıkıntı bozuklukları dediğimiz durumlar çok oluyor. Depresyona girme çok oluyor. Mesela Face'imden beni sildi, Allah kahretsin. En yakın arkadaşım beni Face'imden. Ben bunu kaç kişiden duydum. Ya gidiyor ya resmen yemeden içmeden kesiliyor bunun için. Bunu şimdi söylerken bile aa bende de oluyor gibi.
İlginç.
Ya bunlar çok oluyor. Yani ruh ciddi bunlara bağlı. Bunların yürümemesi veyahut da işte burada yaşadığımız değişikliklerle ilgili yaşanan ciddi ruhsal sorunlar var. Yine karı koca arasında mesela direkt bize şey gibi gelmiyor vakalar. İşte bu internet bağımlısı kocam veyahut da ben internet bağımlısıyım nasıl tedavi olurum diye gelmiyor. Bir ailesel sorun olarak geliyor. Karı koca arasında bir sorun gibi ama biraz konuştuğunuz zaman şunu görüyorsunuz ki kadın da adam da internetin başında çok ciddi vakit geçirdikleri için aralarındaki işte iletişim kopmuş.
İletişim kopmuş.
<laughs> Onun için gelmişler. Yani direkt yoksa biz internet bağımlısıyız bizi tedavi et diye gelmiyorlar. Ya ben mesela diyor ki yatağa giriyoruz. Onun elinde cep telefonu, benim elimde cep telefonu, birbirleriyle şey yapıyorlar. Bir <coughs> sanal seks yok yani.
Sanal seks yok ama.
Bir tabii cinselliği de etkiliyor bu çok çok ciddi şekilde. Bir de yani bunu ne kadar yakalayacağız, yakalamayacağız. Belki Şinasi bu konuda daha çok şey biliyor. Yani pek bir zararı yok diyorlar ama bir evde bulunan bu kadar televizyon, internette gelen işte iPad'ler, cep telefonları, bunların yaydıkları bir ışın da var yani bir şekilde.
Evet, işin fiziksel tarafı da var.
Ve bunlar sonuçta bizim bedenimiz milyonlarca yıl içinde bu beden bunları tanımıyordu ve ciddi bir dış fiziksel etkene maruz kalıyor. Bunlar bizim beynimizde veyahut da diğer organlarımızda nasıl fiziksel deformasyonlar yol açıyor tam bilemiyoruz bunları. Yani bunlar belki ileri, işte belki kanser vakalarının artışı buna bağlı.
Evet.
Bilmiyoruz tam. Bilim adamları, bu konuyla uğraşan bilim adamları çok fazla etkili olmadığını söylüyorlar ama bazı mesela çocuk hastalıkları uzmanlarıyla konuşuyorum. Onlar da tam tersini söylüyorlar. Aman çocuklarınızı iPad'lerden, bilgisayarlardan ve şeylerden, işte cep telefonlarından uzak tutun diyorlar.
Uzak tutun diyorlar.
Dolayısıyla ruhsal açıdan çok ciddi sorunlar da bizi bekliyor. Yani ki biz psikiyatrlara, psikologlara da epey müracaatlar var bu anlamda.